Aklıma bir şey geldi. Birisi şiir okuyup ağlama konusundan söz açtı. Kaç yaşındaydım ya? Annem daha iyi bilir gerçi. 6'da mı? 6 yaşımda mı? 7 yaşımda mı ne? Bana şeyi ezberlettiler işte. Gençliğe hitabeyi. Bayağı da ezberledim, tamam mı? Ama karışıyor yani o dönem. Çünkü çok küçüğüm. Daha okuma yazmayı falan böyle yeni yeni sökmüşsün. Neyse okuyorum, tamam mı şeyde? Çıkarttılar beni kürsüye. Kürsüde okuyorum. Kürsüde okurken unutacağım diye korkudan ağlamaya başladım. Millet zannetti mi ki ben vatan aşkıyla ağlıyorum? <laughs> Ben yemin ediyorum size. Başladı mı millet de ağlamaya? İnsanlar da ağlıyor. Nasıl ağlıyorlar ama? <laughs> Ama diyorum ya size, ben hani o dönemler hatta şey yoktu. Kamera olsaydı kesin televizyona falan çıkardım işte. Küçük kız gençliğe hitabı okurken işte vatan aşkından gözyaşlarını tutamadı falan. Karıştıracağım diye korkumdan ağlaya ağlaya <laughs> okumaya başladım. Çok küçüksün ama işte ya, yani <laughs> çok küçüksün. Sahneden bir indim, herkes bana sarılıyor falan, yavrum işte ne güzel evlat yetiştirmişsiniz falan diye tebrik mebrik ediyorlar, ay Allah'ım yarabbim.